Bu bir evet hayır konuşması değil. Bu Türkiye'nin ve Türk halkının bir meselesidir. Eğri oturup doğru konuşalım diye güzel bir sözümüz var ya. Ben diyorum ki nasıl oturursanız oturun. İster uzanın ister amuda kalkın ama doğru konuşalım. Şimdi dost doğru konuşalım. Türkiye'de üç milyon Suriyeli var. Ve bir Suriyeli bakan Türkiye ata ata dese ki yarın gidip miting yapacağım. Türk hükümeti buna hayır dese. Ertesi gün başka bir Suriyeli Yunanistan üzerinden Türkiye'ye gelse siz orduya, polise, hükümete bırakmadan o bakanı orada linç edersiniz bu havayla. Ben Çavuşoğlu'nu çok iyi dinledim. Diplomatik nezaketten uzak bir şekilde Hollanda'ya tut tuttu ve yarın oraya gideceğim dedi. Kardeşim bizimkisi devlet de başkasınınki kümbet mi? İspiker şaşırdı, size gelmeyin dedi halde gidecek misiniz dedi. Gideceğim dedi. Eğer buna engel olurlarsa çok büyük ekonomik ve siyasi baskı uygulayacağız dedi. Gidemedi tabii. Diplomatik problemler diplomatik yollarla çözülür. Diplomatik yolla çözün, gidin milyon tane evet referandumu yapın. Ama yok, bir mağduriyet oluşturulacak ya, yeni bir düşman meydana getirilecek ya, ertesi gün bayan bir bakan adeta korsan bir şekilde Hollanda'ya geçti. Kardeşim siz Zülküf dayının kızı Aysel değilsiniz ki. Ben bir kadınla konuşmasını bilirim ama siz sıradan çıtı pıtı bir genç kız değilsiniz. Siz güçlü, kudretli, sorumlu olan bir Türk bakanısınız. Ve siz çok sorumsuzca davrandınız. Türkiye'nin ve Türklerin onurunu kırdınız. Zira ben ne Osmanlı tarihinde ne Türkiye Cumhuriyeti tarihinde diplomatik aracından indirilerek, adeta attan indirilip eşeğe bindirilerek sınır dışı edilen ne bir vezir ne bir bakan biz duymadık. Yıllarca pembe incili kaftan hikayesini bir onur abidesi gibi anlatıp durduk. Sizin onurumuzu kıran bu dramınız asırlar boyu, nesiller boyunca anlatıp duracak. Sadece oralardaki gurbetçi insanlarımızı tehlikeye atmadınız. Bütün Müslümanları riske attınız. Zira onlar yeni bir takım planlar yapacaklar, yeni bir takım kanunlar çıkartacaklar ve oradaki insanları sıkıp da sıkacaklar. Evet için değer miydi Bakan Hanım? Yazık, yazık ama çok yazık.